Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Poppy Playtime oynuyoruz. Chapter 1.
Hayır al
Geçmiş olsun. Hayır, en baştan başlayacağız. Arkadaşlar ben çok iyi oynadığım için video 5 dakika bile sürmeyebilir.
Koşmayı bilmiyorduk. Koşmayı ilk öğrendik ve.
Video kısa olursa özür dilerim arkadaşlar. Hayır, tut.
Yani bitirene kadar videoyu çekeceğiz işte.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet, şu anda var.
Arkadaşlar bu arada son 3 aboneyle canlı yayın geliyor. Abone olduğumuz an canlı yayın gelecek arkadaşlar.
Bak, bu videoyu çok like almasını istiyoruz. Bakıyoruz bakıyoruz videolara. Bir video. Bu ne?
Anne, daha videoya yeni başladık. Dur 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 dur.
PlayStation oyunu. Kapat şunu ya.
Anne, dur dur videoyu.
Kapat.
2 1 başla. Tamam arkadaşlar.
Evet. Şifre.
Anne, kapıyı kapatır mısın?
Tamam. Bak, bu videonun çok like almasını istiyorum. Almazsa var ya çok sinirim olur. Arkadaşlar hiç like atmıyorsunuz yani. Bir kolumuzu aldık arkadaşlar. Gidiyoruz. Koş koş. Koş Botan koş.
Yok.
Koşunca ama daha hızlı gidiyor. Çocuğum canavardan. Arkadaşlar buradan daha ışıklı gözüküyor.
Sen buraya ne yapacaksın şimdi?
Bu akşam
Poppy Playtime videosu çekiyoruz baba. Çekil. Çekil baba.
Arkadaşlar aldık. Şimdi gidiyoruz.
Gidiyoruz. Şöyle birazcık da.
Yarın hep
Arkadaşlar iyi oldu sence? Bence olmuştur yani.
Yapın diyorum.
Geçtir ya. Yarın ya.
O zaman yarın Yok.
İşe mi gideceğim?
Yarın şeye gidin o zaman gündüzden. Ben yapayım.
Ne yapacaktık?
Hadi.
Bir kere de çıkarım. Akşama kadar gelmezseniz ben bitiririm hepsini.
Biz buraları geçmiştik kardeşim. Yani video çekiyoruz hani.
Hani zaten video 5 dakikayı bile geçmez.
Diyor ya.
Koşmayı öğrendik çünkü.
Örümcek kendi deste burada ya.
Oyunu bitirene kadar çekeceğiz tabii ki de. Ni. Dur, tamam.
Kümesi nereye yapalım? Kümesi nereye koyalım?
Vuyu vuyu.
Oldu mu?
Oldu bence.
Ben arabada var. Aa, böyle koymuştum arabaya bak. Dükkanlara bak.
Hani lan?
Onlar da kümese koyacağım. İki bölme yapacağım. Bunları küçük bölmeye koyacağım. Aslında dükkanda hazır var yani. Geçen masa yapacağız diye.
Bu arada yarın için çekeceğiz.
Çarşamba koyup Onu getirsem.
Arkadaşlar, bu videoya
Bu anahtarı
1000 beğeni gelirse üçünü çekeceğiz. Chapter 3'ünü.
Yok ya, 1000 beğeni gelmezse de çekek yani.
Yok, 1000 beğeni gelmezse çekmem bu videoyu.
Sağdan soldan
Hadi gidelim lan. Bir kırmızı kolunu al ya.
Anahtarı almadım.
Hadi.
Kümesi alamadım.
Geldi geldi kafana. Ya kafana alsaydım ya.
Ya bir şey olmaz.
Kırmızı kol da aldık arkadaşlar.
Kaldırma. Anahtarı.
Çalışacak mı?
Gerçekten de çok like alacağını düşünüyorum ben.
Yarın şu
Burada mor kola bence oğlum ya. Mor kola.
Canavarlar gelsin diye.
Benim anahtarı
Korkmuyorum. Korkmuyorum.
Karıştırdı lan kol.
Yedek çıkar ya.
Kumandadır.
Canavar, canavar, canavar.
Canavarlardan korkma. Korkmuyorum. Canavarlardan korkmuyorum. Korkmuyorum.
Korkmuyorum.
Kümesi yapalım.
Korkmuyorum.
Ama nereye koyacağım? Dükkan orada aslında çok yer var. Oraya koysam.
Korkmuyorum.
Oh no, oh no, oh no.
Yo, orada herkes besliyor arazi. Sen görmez sağ tarafı. Arazidir. Boş arazidir.
E oraya götür.
Arkadaşlar buraya tanıdığımız mı?
Burada kimse bakmıyor.
Huggy Wuggy'nin bizi kovaladığı yer.
Ama ördekle horoz
İşte geliyor efsane.
Manyak.
Efsaneler geliyor abi.
Efsane geliyor efsane. Efsane geliyor.
Bu arada hızlanma tuşuna basmıyorum ben.
Ahmet abi, Ahmet bakar Ahmet. Bizim sabah yumurtasını alıyor bakar.
Kendisi hızlanıyor.
Çünkü burada korkuyor.
Ahmet de bakar.
Huggy Wuggy'nin geldiğini biliyor çünkü.
Hayır, ondan değil.
Makine yaptın mı?
Hayır, korkuyor. Yalnız koşmayı öğrendik. Bu çok güzel oldu.
Evet, çok iyi oldu değil mi?
Evet arkadaşlar, geliyor efsane ya. Woo! <laughs> Korktum, korktum. Anne ben korktum. Korkuyorum, korkuyorum. Anne korkuyorum. Anne korktum, korktum. Çok korktum.
Ne çıkıyor?
Oyuncak yapıyoruz.
Ben şimdi Evet,
Oyuncak makinesi mi?
Birazdan altımıza sıçacağız baba.
Baba oyuncak yapıyoruz şu anda.
Yani biz oyun oynadık.
Sonra onu gideceğiz. Şuraya koyacağız.
Son çelik
Sonra
Buradan canavar çıkacak.
Sonra tünele kaçacağız. Aha! Onun kafasına atacağız. Çarptım.
Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum.
Oynuyor.
Çünkü oyuncağın oluşması birazcık uzun uzun sürecek. Yani durduracağım, oyuncak oluşunca geri aç. Açtın.
Lan bunlar bir video çekiyor.
Arkadaşlar şimdi
Kim izler lan o? Bana sürekli mesaj geliyor, reddedildi, reddedildi.
oyuncak oluştu.
Çok uzun olduğu için. Söylüyorum, anlamıyorum.
Alsana lan sen de. İşte efsane ya. Uy!
Ben hızlanmışım değil mi?
Bir de telif hakkı olan şeyleri paylaş.
He?
Hızlanmayı unuttun mu?
Hayır. Hızlanmış mıyım?
Patentli yani.
Evet. Hızlanmayı yapıyorsun değil mi?
Hayır.
Tuşa basıyorsun değil mi?
Yok.
Neden hızlanmıyorsun?
Çünkü zaten hızlıyım ya.
Orada kaplan mı vardı lan?
Ya hıgı vıgı hıgı vıgı.
Neyse. Baba yaratık vardı.
Oğlum nasıl böyle gidiyorsun lan? Nereden biliyorsun orada yolu?
Baba ben bu oyunu bitirdim. Hatta az önce
Ama zorlandık biraz yani.
Hiç zorlanmadım.
Koş koş koş. Burada koşman lazım. Yoksa ölüyorsun değil mi?
Evet.
Şu ışıklı yerden geçeceksin. Ya. Eğilmeden kalk lan. Eğilmişsin. Koş koş. Vallahi korkunç. Koş. Koş oğlum.
Ananı avradını.
Ananı.
Kapat.
Anne, oyun bitmedi.
Oyun bitene kadar.
Bu son yer.
Anlaşıldı.
Bu son yer.
Şunun kafasına atan kutuyu devirsin ya. Vallahi altıma sıçrım yani.
Hızlanma zor.
İşte orada uzak olman lazım. Hep koşman lazım. Koş koş. Hep koş. Hep koş, tamam mı?
Hızlıyım zaten. Bir kere koşunca daha hep hızlı oluyoruz sanırım.
Hı. Ama bir kere koşmadan tek basılı tutunca daha hızlı oluyorsun.
Sen bilirsin.
Canı Yogi yakın değil ha.
Yapınca nerede kalıyor? Bu oda kalıyor. Başka yer var mı?
Evin odasını yapar.
Bence yani çok da korkunç değil.
Her yer dolap oğlum.
O sırada altıma sıçtım az önce.
Oranıza hiç koyacağım.
Hı.
Satacak biliyor musun? Ben yarın Lamia gelecek.
Koş koş oğlum. Gitmemiz lazım. Koş koş. Koş.
Nasıl
Aha bak, burada yavaşladı. Git.
Gel bakalım.
Ya böyle olmaz. Ama fazladan yavaşlıyor yani.
Of. Sıkıldım ya. Demiştim ki video 5 dakikadan uzun olabilir. Ay, kısa olabilir, 10 dakika oldu.
Daha
Arkadaşlar, bu videoyu reddetmeyin. Reddediyormuş videolarımızı uzun diye. Reddetmeyin. Poppy Playtime uzun bir oyun.
Harbiden 2 saat uğraştık mı?
Hani senden bakarak oynayacaktım az önce. Hızlandım değil mi?
Alo.
Biraz.
Herhalde yeter.
Huggy Wuggy yakaladığında sizi böyle bayağı geçeceğim. Hızlanmadı. Hızlan lan.
Hızlandım hızlandım.
Hızlan, korktum lan bir yandan öleceğiz diye. Bak, Huggy Wuggy yakaladığı anda büyüteceğim ekranı. Yani dip yapacağım. Ay, yakaladı. Yes baby yes. Baby yes baby yes baby.
Ama fazladan yavaşlattı, değil mi?
Evet. Bayağı bir yavaşlattı.
Bir dahaki sefere o kadar yavaşlatmamıştı, değil mi? Koş lan. Aha.
Aa, bitiyor.
At lan. At hadi. At. Yes be. Yes baby.
Yes baby.
Oyun bitecek birazdan.
Parmağım bitti vallahi ya.
Zorlandık.
Arkadaşlar bu ikinci bitirişim oyunu.
Zorlandık.
Yani çok da değil ama biraz.
Oo.
Öyle öyle yapma. Aa. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Ah be. Bir kere de hızlı şarkı olsun yani.
Bu huzurlu değil, korkunç şarkı ama. Kardeş. Ağzına sıçtım.
For Playtime Chapter 1 bitti. No.
Arkadaşlar ve video bu kadar.
Bakın bitti, bitti. Görüşürüz ve like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz. Lan ne yapıyorsun?